Gündemde Neler Var kanalının çok değerli bir takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Amerika silahlarını kaptırdı. Kıymetli izleyenler, kritik parçayı üretip bağımlılıktan kurtuldular. Erkan kartından sonra kritik öneme sahip beş G teknolojileri içinde harekete geçen Çin, Amerika'nın tekelinde bulunan hassas teknolojileri geliştirerek dışa bağımlılığını kırmaya başladı. Değerli izleyenler, Amerika'nın rezerv para birimi olan doları ve kritik teknolojik cihazları ülkeler üzerinde bir güç unsuru olarak kullanılması, aynı zamanda bu durumun küresel rekabeti olumsuz etkilemesiyle birlikte ülkeler Amerikan teknolojilerine ve dolara olan bağımlılıklarını azaltma amacıyla adımlar atmaya başladı. Bu bağlamda ülkeler kendi teknolojik bağımsızlıklarını güçlendirmek ve ekonomik sürdürülebilirliklerini artırmak için çeşitli önlemler alıyor. Amerika'ya olan bağımlılığı azaltmak için bir yandan ekran kartı geliştirme ve üretimine hız veren Çin, önümüzdeki yılların en önemli teknolojileri arasında yer alacak beş G için de benzer gelişmelere imza atıyor. Geçtiğimiz ay Çinli G P U üreticisi GuideStar, Amerikan merkezli dünyanın en büyük G P U üreticilerinden biri olan Nvidia'nın G T X bin ellisinden daha hızlı olacak bir ekran kartı tanıştırmıştı. Şimdi ise Çin, Amerika ile olan bağlılığını azaltmak adına büyük bir adım attı ve Huawei'in yeni akıllı telefonu Mate altmış Pro, yerli radyo frekans çipleri tasarımı ve mühendisliği konusunda önemli ilerlemeler kaydetti. Artık Huawei beş G teknolojisi tedarikçileri arasında Amerika'nın yerini alarak Çin'in Amerika'ya olan bağımlılığını azaltmaya yönelik önemli bir adım atmış bulunuyor. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde yeniden buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.